Arkadaşlar ben Yağmur. Beni tanıyorsunuz zaten arkadaşlar. Benim e, iki tane hesabım var. Bir tanesi Ensar Yağmur Sağlam. Bu arada Ensar Yağmur Sağlam kanalıma abone olmayı, yani videolarımı beğenmeyi unutmayın. E, arkadaşlar e, bu da benim yedek hesabım, yani Tek Kardeş T V. E, iki tane hesabım var. E, artık Ensar Yağmur Sağlam kanalımı fazla kullanmıyorum. Artık e, bu kanala video atmayı tercih ediyorum. Çünkü e, ortak bir video. Ee, dediğim gibi abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben e, video çekeceğim bundan sonra. Hani siz abone olun. Yani yine de ben e, sizlerin tercihlerinizi ve hani abone olmayı, abone olmanızı ve yorum yapmanızı istiyorum gerçekten. E, arkadaşlar e, ben sonra yine video çekeceğim. Yani çok çok vloglar çekeceğim. Sizleri seviyorum. E, sadece bir, ben sizlere bir konuşma yaptım hani. Evet, bir dahaki videomda görüşmek üzere o zaman. Sizleri çok seviyorum.